Canan hocamız zeytinyağlı türküsünü değiştirmiş haliyle başladık güne. Sevgili Dilara Koçak günaydın hoş geldin. Günaydın, Nasılsın? Hoş Çok iyiyim. Haftaya senle başlıyorum. Sen hiç kilo almıyorsun evet. ama senin yapın mı böyle? Yapım böyle olur mu? Ya e Benim yapım fena Hiç değil Hiç kilo görmedim Ama seni hep ben. Hep dikkat ediyorum. Ya. Sadece size söylediklerimle kalmıyorum. Kendim de yapıyorum. Spor yapıyorum. Yediklerime dikkat ediyorum. Size verdiğim tarifleri uyguluyorum ki bugün çok güzel dört tane tarif getirdim Zahideciğim. Harikasın. Evet. Bu arada bu maharetli kızımız da yeşilleri giymiş bugün. <laughs> Murat'ımız <laughs> biraz... olsun inşallah. Aa, inşallah. O Herkes zaman yarın da yeşil. Inşallah. Asıl inşallah. yarın duaları inşallah. edeceğimiz <laughs> Doğru. gün. Harika. Doğru. Güzel bir hafta olsun. Mutfağ Bakta başladık madem. Hızlı hızlı yemekleri anlatalım tamam, size. Çünkü tamam. çok güzel tarifler var. Geri kalalım istemiyorum. Bir tanesi e, yıllar... Ha omlet. Hadi evet. omletle başlayalım. Sabah sabah bir omletle başlayalım. Doğru söylüyorsun. Bu benim tok tutan omletim. E, spor yapanlara çok uygun. Okula gidecek çocuklara çok uygun. Sınav döneminde çok uygun. Ay ben kahvaltı ediyorum sonra çok acıkıyorum. Öğleni zor ediyorum diyenlere çok uygun. Çünkü bunun içerisinde tok tutan, uzun Uzun süreli tokluk hissi sağlayan, kan şekerini dengeleyen çok önemli bir şey var Zahide. Ne var? Tadına mı bakacaksın canım? Hayır içini Hı? göstereyim şöyle. Göster be, tadına bakacaksan sana soru mı? soracaktım. Bakalım al misin içinde ne var diye. Peki. Tam ama ekranda bakıyorum. yazıyor ama vallahi ekrana Aa. bakmıyor şu anda Baktı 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 gördü <laughs> evet. Baktı baktım. gördü kopya çekti yulaf var. var evet. <laughs> Şimdi yumurta beyazı üç tane var bunda bir tane de tam yumurta var. Yine Çepine... mi var diyecektim de yok, tam da, da. iki yemek kaşığı yulaf ezmesi var yukuşum, ama neyse. Hadi ye bakayım ha, yiyeceğim mi? Hmm. Hmm. Sağlık faydası müthiş lezzeti de müthiş ben buna ama bayılıyorum canım. ne diyorsun? Yulaf tadı yok. Yulafı Hiç yemiyorum diyenlere de gelsin o zaman bu. Çünkü yulaf yemekte zorlanılabiliyor. Yulafı sabah kahvaltısında sütle, yoğurtla öneriyorum ben ama herkes böyle o tadı hoşlanmıyor. Yulafsız kalmayın. Yumurtayla güzel omletin içinde çırpın. Bol da maydanoz koydum. Niye koydum? Maydanoz da biliyorsun ödem atmaya yardımcı. Hmm. Yulafım, yumurtam en sevdiğim besinlerden bir tanesi. Maydanozun da beraber bir araya geldi çırpıldı harika çırpıldı bir karıştı tavaya omlet gitti oldu. sayenizde elinize sağlık çok güzel bir omlet aldım ah. harika herkese de güzel bir öneri olsun evet. şimdi zayıflamak için bir şeyler yapmak isteyenlere yıllardır hı hı. herkes duyar yapmayan da kalmış mıdır artık bilmiyorum ama dilara koçan tarifini yapmadınız biliyorum şimdi öğreneceksiniz <laughs> evet. ne lahana çandası? lahana ama benimki yağ yakan lahana ben bahan birazcık tariflerle bahan. oynamayı çok seviyorum Zahideciğim. E, yağ yakan e, lahana çorbamda benim özellikle yağ yakımını destekleyici kırmızı biber var. Bak buna kapya da diyorlar. Hmm. Allah yanmayayım burada. <laughs> Hangisini yaktın? Büyüğü yaktım. Büyüğü yaktın. bir sabah Soğan doğuruyorlar. <gülüyor> evet. <gülüyor> Kendi yemeğin için. Hayır. Bunun için. Ne? Sizin için ha, hazırlık ha, süper. yapıyorum. Benim için baksana evet. soğanlara. Maşallah. Sizin Elinize sağlık. Bunları da doğrayacağız biz. Da Bunları da Ay, evet. siz doğrayacak <laughs> mısınız? Çok güzel. Lahana da var. Sen anlat hayatım Allah bize. Allah'ım. Biz hemen oh. uygulayalım. Şimdi lahana evet düşük kalorilidir. Neden düşük kalorilidir? Çünkü lahananın yüzde %80, 80-85'i su. Bir besinin su oranı ne kadar yüksekse kalori oranı da o kadar düşük. Aslında oradan geliyor bu kalorisinin düşük olma sebebi. Ama ben içine... Kapsaisin maddesi var kırmızı biberde, yağ yakımını arttıran. Kapsaisin hmm. olsun diye şu anda doğranıyor, kırmızı biber ekleyeceğim Zahide. Güzel. Bol soğan ekleyeceğim, çok yakışıyor. Hem soğandaki de sülfürlü maddeler, antioksidan. Sülfürlü yani kokulu olan her şeyi seviyoruz. Sonra içerisine yine biraz maydanoz koyacağız. Kimyon koyacağız. Niye? Kimyon. Lahana gaz yapar ya. Ha. Kimyon o gazı alacak. Güzel. Ne Şişirmeyecek yani doğru. Şişirmez. Hem lezzeti de yakışır <laughs> evet, değil mi? Evet. Aynen öyle. Evet. Lahana yaparken biraz evet. kimyon demek Birazcık ki. Birazcık kimyon. Bunu sarmasına bayıldığım için ben. Orada da belki değerlendirilebilir. Karabiber koyacağım. Hı. Onun içinde de piperin maddesi var çok faydalı çal koyacağım biliyorsunuz kış aylarında bağışıklık sistemi için. Koyalım soğanımızı. Hı. Önce bir tane soğanı koyuyorum. Fokurdamaya başladı mı tamam olmuştur deyip. Ne kadar evet. çok soğan var bunun içinde maşallah. Çok soğan çünkü bu çorbayı sınırsız içeceğiz. İstiyorsanız bir tencere için karışmam. Sonra Dilara yemek yedirmiyor aç bırakıyor demesinler hmm. daha ben ne yapayım bir tencere çorba Ama veriyorum lezzetli olsun. ben daha ne yapayım. Lezzetli, lezzetli olsun. Lezzetli, lezzetli Bu da lezzetli olacak bu kadar soğan girince zaten. Şimdi ben şu doğranan malzemeleri şu tarafa geçeceğim yine ben size vereceğim. size bunu veriyorum Hah, hemen. Biberlerim hazır. Allah bütün tencere soğan doldu. <laughs> Vallahi. Vallahi ama <laughs> soğanın ne kadar faydalı olduğunu Buyurun. anlata anlata bitiremedik yıllarca. Zeyde bize kazan lazımdı aslında. Vallahi öyle bakar mısınız? <laughs> Her tarafında. 6-7 kaç soğan var bunda? 6 soğan Altı var. 6 soğan Maşallah. Allah. Onu için biraz e, suyunu bıraksın da. Evet, Hemen şöyle çevirip şey kapatayım. Tamam. Şu kumruları da, da atayım içine. Nasıl güzel bir ha. görüntü oldu. Güzel. Şöyle biraz daha. Harika. Şimdilik Şimdi sabah şey sabah çorba la. yapıyoruz. Leana çorbası. Olur. Bunu ah, tamam. bütün gün istediğiniz zaman, istediğiniz kadar içebilirsiniz. Evet, istediğiniz kadar hiç problem yok. E ee, biraz kıvam versin ve de top tutmaya destek olsun diye bir de burada mercimeğimiz var. Al, biraz daha daha da mercimek güzel. de girecek içine. Sen şimdi soğanı ve biberleri koymuşken şu sarımsakları da atalım diyorum. Atalım. Istiyorum. Harika. Sarımsaklar da girdi. Ah oh, hmm. onları yağda mı öldürseydim ben başta? Şimdi olsun. olsun hiçbir şey olmaz. Bu çorbayı taneli sevenler, taneli içecekler. Ben böyle homojen robottan geçiriyorum diye seven varsa robottan geçirip içecekler. Hiç problem değil. Dilara bir... aklıma ne geldi biliyor musun? Ne Şimdi geldi? bizdeki kilo problemi genellikle akşamlar ortaya çıkıyor. Şimdi beyefendiler geliyor yemekler hazırlanıyor sonra durmuyor kadınlar. <laughs> Habire bir şey getiriyorlar. <laughs> bile bir şey geliyor. <laughs> Çayla beraber. Çay çok güzel süper ama... O gelenler tatlısı böreği çöreği Geçmiyor. derken işte akşam mümkünse bir öğününüzü hele akşam öğününüzü eğer bu çorbayı ayırırsanız zaten bir haftada şöyle şuralarımdan bir, bir şeyler gitti. Bir hafiflemeler olacak bir şunlar inecek. Öğleden sonra bile açlık hissettiğinizde hemen bu çorbayı yapabilirsiniz. Gece uyumaya yakın ay bir midem kazınıyor olur. Hemen bu çorba buzdolabınızdaysa bir kase için hiç problem yok dediğim gibi bir tencere bile içebilirsiniz inşallah beyiniz de sever. Valla bir beylere çaktırmadan vermek lazım bunu şimdi. Lahana çorbayı Söylemeyin bol Söyle baharat mi? koyun bu yeni usul bir çorba değil. Çünkü evet bazen hiç baharatı bol koyunca anlaşılmıyor içindeki sebzelerin bazı cinsleri. Geliyor mu lahana yani. Lahanaları da koyuyoruz. Ha? Buyurun. Sonra Harika. baharatlarımızı yavaş yavaş Bunlar ekleriz. Bunlar zaten hemen. Tabii tabii. yıkayıp Suyu çıkar, erir. Tamam. Dilara biraz şöyle daha şöyle. Şöyle vereyim. Ha. Suyu yüksek olduğu için şimdi onlar hemen ben bir sürü Ben bundan ne yerim yekler. ne yerim şimdi. Sen seversin değil Uyurum, mi lahanayı? Çok severim. Ben de çok severim. Dolmasını. Asıl dolmasına bayılırım. Ya ya. Kayınvalidem bir güzel yapar bunu. Oh Kulak. ellerine Çınlasın. sağlık. İsmi Bol neydi? Bol kuş üzünlü. Kayınvalidem. Ay durup hep kayınvaliden dediğin Anne anne dediğin Annem, için. Annem dediğin Ay için. Allah beni ne yapsın. Canlı yayında <laughs> Zahide'yi <zavrayı> soktum dur. <laughs> sıkıştırdı <laughs> beni hadi bakalım. Tamam sevgili Zahide'nin kayınvalidesi. <laughs> muhlise Muhlise. Muhlise hanımcığım, muh <laughs> lise Muhlise teyzeciğim, Muhlise anneciğim. <laughs> Canım anneciğim benim. Var <laughs> ya bak hafta sonu gittim kahvaltıya. Sözde dikkat ediyorum ya. Ana bir güzel şeyler hazırlamış annem. Allah. Aman Allah'ım bir de bir özeniyor biz geleceğiz diye şimdi. Ellerine sağlık. Öpüyorum seni. Ben diyecektim Sevgiyle ki bu nimetecek diyor. O lise teyzeciğim. E, Zeydeye yap, şey Çok sever yaparken şey yap. dolması içine bulgur koyun. Bulgur Bulgura da, da bayılırım. Ha. Bana ben bulgur seviyorum diye. Ha. Bulgur bulgurla bir sürü şeyler tamam yapıyor. Tamam o zaman. Tamam o zaman. Sizi de almış olduk. Haftanız ha. güzel geçsin inşallah. İnşallah. ellerinden. Biraz daha getiriyorum sana şuradan lahana. He. Zayide bu olurken acaba. Vallahi çok başka güzel bir şey oldu. Ya? Şöyle bir şey Hı? yapalım. Sen diğer tarifini de anlat. Anlatayım Biz buradayken. Tamam. Sonra vücut tiplerimizi. Aslında niye kilo veremiyoruzu kendimizi hmm. bilmek adına vücut tiplerimizi göreceğiz biraz sonra. Tamam. Lahananın devamı burada. Ben bunu buradan Aa, bırakayım. Ben, tamam, size emanet ediyoruz biz lahanayı. Mercimek lahana, girecek içine. Ne? Baharatlar girecek. Için e, tamam hazırlık mı? yapayım mı? daha ha, sonra şundan, yapacaksınız. Şundan tatlı tatlı biraz az mı koysak? Kimyon mu? Kimyon değil mi? Kimyon bir tatlı kaşığı yeter. Ha, şöyle ben şöyle ben göz size. kararı çok ben çok tatlı tatlı biliyorum. Tamam tamam tamam. Ben de ya şimdi. Sen kimyon sevmiyor musun? O kadar da bayıldığını söylemez ama. Peki tamam hadi. Laf aramızın hazırlıkları yeter evet. Dur mercimek de koyalım gidelim hadi. Çorbanızı yapın sabahtan. Bugün pazartesi varsa malzemeniz ya da gidin alın gelin hemen. Bir hafta boyunca tabii bu kaç gün yeterse ama sonrasının devamı gelecek. gelecek. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Şimdi telefonumuzda Seyhan Hanım var. Peki. Bir günaydın diyelim. Buyur Dilara'cığım.